Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Göztepe Kadıköy'den sesleniyoruz. Genç Koltuk Döşeme firmasına konuk olduk. Firma sahibimiz Sayın Nuri Genç ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Nuri Bey.
Merhabalar.
Ee, Nuri Bey, burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. Çünkü hayallerimizi gerçeğe dönüştürüyorsunuz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yıllardır bu işi yapıyorsunuz. Çok küçük yaşlarda başlayan bu sevda şu anda kendi yerinizi açmakla bizlerle buluşmuş durumda. Ama ben sizden dinlemek istiyorum bu hikayeyi. O küçük yaşlara dönmek istiyorum ve sonrasında tabii ki genç e, koltuk döşemeye nasıl doğduğu vurgulayacağız.
Ya e, şöyle söyleyeyim ben size, hani çocukluktan gelen bir meslek alışkanlığı, sevgi, güzeldi bizi yetiştiren ustalarımızın hani bize anlattıkları, bize gösterdikleri bir bitmiş işi görmek, hani onu kendinizin yaptığına inanmak insana bir gurur veriyor, onur veriyor. Hani ne bileyim, e, on yaşından bu tarafa bu işin içinde diyebilirim.
Kaç yaşında başladı? Değil mi? Henüz çocuk denecek yaşta e, yıllar yılları kovaladı.
Evet, evet.
Askerlik ve sonrasında da buranın bizlerle buluşması.
Aslında
Genç Koltuk Döşeme kaç yılında bizlerle buluştu?
Ee, şöyle söyleyeyim, bir dört senelik falan bir kuruluşuz.
Dört yıl. Zaten çok genciz.
Yani bu ilk iş yerimiz, evet.
<laughs> Daim olur inşallah.
Ona göre çalıştığımız modellerimiz, firmalarımız, evet.
Her şeyler bizlerle burada gerçekleşiyor. Hemen tabii ki o konuya geleceğim çünkü genç koltuk deyince adı genç ama kendisi çok büyük işlere imza atmış durumda. Yılların tecrübesi, yılların emeği bu usta eller ve çalışan sevgili kadromuz tarafından bizlere sunuluyor. Ee, İstanbullular çok şanslı diyorum bu anlamda çünkü gerçekten e, sizler hayal edin, bizler yaratalım diyorsunuz ekibinizle birlikte. Hemen bunu açmak istiyorum. Burada Göztepe'de hizmet veriyoruz ama tüm İstanbul, hatta tüm Türkiye'ye hizmet veriyoruz bu, bu anlamda. Gerek döşeme anlamında gerekse sıfır olarak.
Evet.
Biraz açalım mı bunu?
Ya şöyle söyleyeyim, çalışmalarımızda yani fotoğraf üzerinden çalışmalarımız, değişik modeller, e, eskilerin tamiratı, antikalar, yani istediğiniz her şey. Neyi istemişseniz renk olarak, kumaş olarak, model olarak, yani istenilen her şey burada istediğiniz şekilde çıkıyor.
Peki efendim, burada e, döşeme anlamında e, istenilen kumaşları kişi kendi seçme şansına sahip anladığım kadarıyla.
Kişi kendisi getiriyor. Özel dokuma kumaşlar oluyor. Bizim e, kendi firmalarımızın, yani çalıştığımız firmaların kumaş çeşitleri, numunelikler, elimizde kataloglarımız burada olduğu gibi Müşteri bakar, beğenir.
Örnek kumaşları var. Hı hı.
İsterse kendisi getirir, isterse biz temin ederiz. Yani o müşterinin tamamen kendi isteğine bağlı, evin dekoruna bağlı.
Süper. E burada tabii ki döşeme deyince usta eller gerekiyor. Çünkü bir koltuk yıllarca bizimle oluyor. Gerek model anlamında gerekse kumaş anlamında. Bunun için sevgili konuklarınızın, müşterilerinizin ki artık onlara dostlarım diyorsunuz, dostlarınızın ne kadar arkasındasınız diyelim.
Evet. E, verdiğimiz, yaptığımız işin sonuna kadar arkasındayız. Çünkü kullandığımız malzeme, yaptığımız işçilik, yani her şey birinci sınıf ve en kaliteli şekilde yapmaya itina ve özen gösteriyoruz ki e, yaptığımıza da inanıyoruz.
Değil mi? El emeği göz nuru.
Çünkü müşterilerimiz bize geri dönüşü, e, teşekkür talepleri, yani bize referans olarak sundukları, yani ortada. Hani müşterilerimiz, evet, en azından
Müşterilerimiz bizlerin referansı, onlarla büyüyoruzu anlıyorum ben burada. İnşallah.
beklentilerinin karşılığını veriyoruz diyelim.
Değil mi? Ee, bu bir sevda.
İstediklerini yapıyoruz.
Şu an gözlerinden bunu okuyorum. Bu tutku inşallah hep bizlerle olur diyorum ve böyle güzel işlerde imzanızı görürüz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ekibinizde tekrar ediyorum birlikte. Çünkü bu bir ekip işi. Kaç kişilik bir kadro var?
Ee, toplamında dört beş kişi diyebilirim.
Beş kişiyiz toplamda.
beş kişilik bir kadroyla.
Ee, dedik ki İstanbul ve civarı ve hatta tüm Türkiye'ye bizden talepte bulunabilir dedik.
Evet.
Burada haklıydım değil mi?
Evet, doğrusunuz. Yani e, kendi araçlarımız var. Nakliye problemimiz yok. İstediğiniz e, şekilde, yani nakliye talep edilmeden
Bize ulaşıyor. Ve hatta diyoruz ki Türkiye değil yurt dışına bile buradan yolluyoruz değil mi?
ulaştırabiliyoruz. Evet, evet, doğrudur, doğrudur.
Biraz ondan bahsedelim mi? Çünkü şu an projeleriniz var, yaptığınız işler var yurt dışıyla buluşan.
Evet, evet efendim, doğrudur. Ee, yani çalıştığımız mimarlarımız, tanınmış önde gelen firmalar, mağazalar, ya bizden gönderdikleri numunelikler e, yurt dışı, Londra, Paris gibi yerlere buradan temin edebiliyoruz.
Süpersiniz.
Gönderiyoruz.
Adımız yurt dışını da taşıyor sizler sayesinde.
Evet,
Bunun adına da teşekkür ediyorum. Hedefler de bu doğrultuda büyük olmalı. Hedefler neler diyelim o zaman.
İnşallah. Ee, hedefimiz ileride daha büyük bir yani kuruluş, daha çok çalışan, daha güzel işler, hiç e, piyasada olmayan modeller, daha seri bir imalat. En büyük isteğimiz de güzel bir showroom, mağaza.
Değil mi? Bu muhteşem ürün yelpazesini şu an ekranda geçiyor sevgili izleyicilerimiz görüyorlar.
Kendi ürünümüzü,
Gerçekten çok çok güzel modeller. Gerek evlerde, gerek iş yerlerinde, ofislerde, anaokulu, yani tüm e, mağazanın e, şey diyelim mobilyanın olduğu her yerde varız demek en doğru cümle olacak galiba değil mi?
evet, evet, doğrudur, doğrudur efendim.
Her yerde varız. İnşallah e, tüm Türkiye'm sizden yararlanır. Bu usta eller tüm Türkiye'min evlerine girer diyoruz. Kalitenin uygun fiyatla buluştuğu adres Genç Koltuk Döşeme diyoruz.
Koltuk döşeme.
İnşallah hedeflerinize de kısa sürede ulaşırsınız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Gerek kadronuzun büyümesi, gerek mekanınızın büyümesi anlamında. Sağlıcakla kalın efendim.
Sağ olun efendim, çok teşekkür ediyorum.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Göztepe Kadıköy İstanbul'dan Genç Koltuk Döşeme firmasından sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli sohbetten sonra artık döşeme deyince, kalite deyince, sağlamlık deyince adres belli diyoruz. Genç Koltuk Döşeme, söz merkez stüdyolarında.